İktidar şuurunu kaybetmiş, bilincini kaybetmiş, hafızasını kaybetmiş. Bunlar Cumhuriyet'e saldırıyor. Bunlar kimliklerini bıraksınlar, ülkeyi terk etsinler. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ülke AKP, MHP bitti artık. Bütün AKP'lilere, MHP'lilere sesleniyorum. Eğer gerçekten Türk ise, Müslüman ise bunlara oy vermesinler. Yazık günah bu insanlara.
İmamoğlu'na tapıyoruz. Varımız yokumuz İmamoğlu. Canımızı vermeye geldik, canımızı. İmamoğlu. Tek bizi kurtaran İmamoğlu. Başka yok. Hak, hukuk, adalet yerini bulsun.
Adalet.
Hak, hukuk, adalet. Bu zulüm bitsin abi, yeter ya. Geçinemiyoruz.
Yarın sonunu geldiği için baskıları arttırıyor. Yani talimatla iş yapıyor. Savcılar, hakimler saraya ve rüşvete bağlı. Ona göre iş yapıyorlar. Hak, hukuk, adalete göre iş yapmıyorlar.
Yargı bağımsız, tarafsız olana kadar, insanlık, ahlak, edep gelene kadar, huzur gelene kadar mücadele edeceğiz. Çocuklarımız için, torunlarımız için, Cumhuriyet için. 7 düvelle biz savaştık. Böyle bir zulüm görmedik, böyle bir iftiralarla karşı karşıya gelmedik.
Ya ben bunların siyasi bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Yani kaybedeceğini bildiği için bunlar yapılıyor. Ve Kılıçdaroğlu da maalesef bunlara alet oluyor. Ve büyük bir ihanet içinde. Onun için aslında ben Kılıçdaroğlu'nun partiden ihraç edilmesini istiyorum. Bu olacak bir şey değil. Yani gerçekten ülkeye ihanet. Yani buramıza geldi.
Ben Amerika'da yaşıyorum. Geldiğimden beri mitinglere gidiyorum. Özgür Özel'den resim çektirdim. Mahir'den resim çektirdim. Ve Amerika'ya gidene kadar hep mitinglere gideceğim, geleceğim. Ve de seçim olursa 5000 dolar da olsa bile geleceğim, oy atacağım. Eğer şey olursa yardıma, oradan yardım istiyorsalar Amerika'da, oradan da yardım getireceğim. Ne istiyorsanız yapın. Erdoğan gitsin. Amerika'daki Türkler de Erdoğan'ı istemiyor. Hiçbirimiz Erdoğan'ı istemiyor. Yeter artık. Bıktık ondan. Nefret ediyoruz onlardan.